Mehteran, ya Allah!
Büyük bir heyecan ve coşkuyla açılışını gerçekleştirdiğimiz Trent A V M'nin yedinci mağazasının açılışına hoş geldiniz, şeref getirdiniz.
Trent A V M yedinci şubesi, tekrar sözlerimin başında söylediğim gibi bu şubenin önce sahiplerine, sonra çalışanlarına, sonra da burada hizmet alacak müşterilerine hayırlı olmasını diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Bu başarı Halil Tufan'ın başarısı, Halil Tufan Bozoğlan'ın başarısı. Ee, en kalbi duygularımla tebrik ediyorum. Nice daha güzel mağazalara, daha güzel ticaretlere diyerek teşekkür ediyorum. Hepinize tekrar hoş geldiniz diyorum. Buyurun Sayın.
Hayırlı uğurlu olsun.